Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün özellikle motovlogçular için go pro Hero Black on birinci serisinin kutu açılımını yapacağız. Dışarıda mükemmel bir hava var. Uzun zamandan beri istiyordum zaten. Bu güzel havalarda hem video hem fotoğraf yakalamak için GoPro'yu satın aldım. Kutu açılımını şimdi hep birlikte yapalım. Ondan sonra motorumuzla birlikte, ekipmanlarımızla bir motovlog yapalım. Kardeşlerim, evde kutu açılımını yaptıktan sonra şimdi Dilara ile birlikte dışarı çıktık. Şimdi GoPro'nun özelliklerinden bahsedeceğim. Özellikle hangi aparatları kullanmalıyız? Ben birazcık daha para verdim. Linkini de bırakıyorum açıklama kısmına. Bunun yanında materyallerini de bana verdi. İşte tutamaçını verdi ve kaskımıza bağlayacağımız lastiği de bizlere verdi. Daha biraz sonra zaten bağlayacağız. Motorum var. Motovlog yapmak istiyorum ya da en iyi anlarımı kaydedip çekmek istiyorum. Arkadaşlar başka markaya bence gitmeyin. Direkt GoPro. Artık dilimize bile pelesenk olmuş. Şimdi gördüğünüz gibi alt tarafta yüzlerce aparatı takabileceğiniz bir sistem kurmuş GoPro. Şimdi hemen bir açılışı yapalım. Bakın siz bunu ilk aldığınız vakit sizlere şarjsız geliyor. E, bu özelliğini çok beğenmedim. Neyi? E, şarjı birazcık hızlı bitiyor. Şimdi dört K yüz yirmi hertz bir çekim yaparsanız haliyle hızlı bitecektir tabii ki de. Ama keşke yanında şöyle bir dört beş tane şarj yollasalardı. Çünkü şarjlar hakikaten çok çok pahalı. Şimdi herkes söylüyor işte ben bunun aparatını takamadım. Ben YouTube'da çok fazla izledim GoPro'yu. Bizim kanalımızın farkı da şu olsun. İnce detayları çok fazla göstermiyorlar. Yani GoPro'nun nasıl takıldığını e, şu an ekrana getiriyorum. Nasıl takıldığını zaten kendiniz de göreceksiniz. Şimdi teknik özelliklerine gelelim. Zaten dokunmatik bir ekran bizleri karşılıyor. Şarjım yüzde doksan kalmış. Hemen buradan ayarlamaları yapabiliyorsunuz. En güzel özelliği. Bayıldım. Ama YouTube'un yüz yirmi hertz desteği yok kanki. O yüzden ne yapacaksın? Buraya tıklıyorsun. dört K'da çekim yapıyoruz. dört K altmış hertz. İsterseniz beş nokta üç alabilirsiniz ama şarjı çok fazla yer. Bizim ayarımız dört K altmış hertz. Ama e, bir ayarı daha var. Ne o? yüz yirmi hertz. dört K'da yüz yirmi hertz'i anılarınızı, fotoğraflarınızı, videolarınızı paylaşabiliyorsunuz. İsterseniz bilgisayarda kendiniz izlersiniz. Çünkü e, videoyu upload ettiğiniz zaman yüz yirmi hertz desteği YouTube'da bulunmuyor. Tekrardan belirteyim. Geri gelelim. Arkadaşlar sağ tarafa kaydırdığınızda video modu, sola kaydırdığınız zaman şu üste basarak bakın şimdi fotoğrafımı çektim. Gördünüz mü? Bu kadar basit kullanım yapmışlar. Timer özelliği de var. Slow motion yapabiliyorsunuz. Özellik harika ve muhteşem hayatım. Ne diyorsun?
Bayıldım. Şimdi bir de motorda sürelim, daha farklı olur.
Bence motor artık bir binelim değil mi?
Aynen, bence de binelim.
Artık motora binme vakti kardeşlerim. İstanbul kazan, biz kepçe.
Bir de şey varmış ya, ondan da bahset istersen.
Ne o?
Bu denizde de kullanılıyormuş ya.
Onu zaten kamp videomuza göstereyim. Kamp vlogu yapacağız.
Aynen.
E, su geçirmez özelliği var. E, ama ne olur ne olmaz diye tabii ki de biz bir beyaz bir kap alacağız.
Hep bir kap diyorlar mı?
Ne olur ne olmaz.
Ne kadar kapların fiyatı?
E, bir de şöyle bir olay var. Kapların sekiz yüz lira, sekiz yüz civarı bir şey. E, bir de kamerada şöyle bir özellik var bak. İki tane çift kaplama yapmışlar. Niye? Su geçirmez olduğu için ne olur ne olmaz. Kamerada bir su damlacığı kalmasın içerisinde diye.
Bir dakika, ben şu an kediyi çekiyorum.
Kediyi çekiyor. <laughs> Evet, o zaman ekipmanları takalım.
Kaskımızı takalım.
Tabii.
Sen kediye taktın. <laughs>
İşte yakışıklı çıkıyor.
Gel oğlum. Bence en yakışıklısı bu.
<laughs>
<laughs> Hadi çıkıyoruz, hadi hadi hadi. Kardeşlerim şu anda Galata Köprüsü'ndeyiz. <laughs> Evet. Hava çok güzel. Nasıl hayatım hava?
Muhteşem.
Tam şu an o özgürlükçü ruh vardır ya motosiklet kullanırken. Onu yaşayacağız ve hiç trafik yok. Yani İstanbul'da oturup da şurada trafik olmaması hakikaten takdire şayan bir durum.
Ha bir dakika, bisiklet park yeri diyor. <laughs> Motorcular burayı motor bisiklet anlamış.
Bakayım. Arkadaşlar bisiklet park yeri yazıyor. Buyurun efendim. E bu da bir bisiklet. Motosiklet. Buyurun. <laughs> Şöyle gösterelim. Galata Port'a geldik arkadaşlar. Şurada bir kahve içelim. Kahve içerken de kaskımıza GoPro'muzu bağlayacağız. Evet kardeşlerim, GoPro'muzu taktık şu an. Ee, ön vizörü indirdim. Acaba sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Şu anda sizlerle güzel bir çekim gerçekleştireceğiz. Sesimi belki algılayamıyor olabilirsiniz. İleride vizörü çıkarttıktan sonra da deneyeceğim. Her şehrin kendine özgü bir meşhur bir şeyi var. Doğru mu? İstanbul'un da trafiği meşhur. Biz motor maceramıza Dio ile başladık. Aslında İstanbul'da yüksek veyahut da düşük C C kullanmanız hiç sorun değil. Çünkü şehir içerisinde o kadar çok trafik oluyor ki aralardan kaçmanıza sizin yardımcı oluyor. Bir de büyük motor sendromu var kardeşlerim. Yani biz Dio aldık. İki kişi artçıyla birlikte aralardan çok rahat kaçabiliyoruz. GoPro'nun dört K yüz yirmi hertz kayıt alması çok çok hoşuma gitti. Tabii ki de motor kullandığınız zaman rüzgar olunca birazcık mikrofonda sıkıntı olabiliyor. O yüzden yaka mikrofonu takmak daha da güzel olacaktır. Bir dahaki kayıtlarımda vizörü birazcık dışarı doğru çıkartıp deneyeceğim. Şu anda Beşiktaş Ortaköy'e doğru Dilara ile birlikte yol aldık ve keyifli bir sürüşün keyfini çıkartıyoruz. Motor kullanırken en önemli şeylerden bir tanesi zaten biliyorsunuz ki dikiz aynası. Dikiz aynanızı iyi kontrol ettiğiniz sürece kurallara uygun bir şekilde hareket edip yolculuğunuzu sürdürebilirsiniz. Biz evlendiğimizin ayında araba aldık kardeşlerim ama İstanbul'da arabadan bir yere gitmek hakikaten sıkıntı. Bunun park derdi, parası, benzin parası, trafiği, zamanı derken sıkıntı çekiyoruz. O yüzden bu motoru aldım. Hayatım güzelleşti ya. Hakikaten hayatım güzelleşti. Her yere çok rahat gidebiliyorum. Honda Dio'yu tercih ettik. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Bizleri güzel karşıladılar. Gittik motorumuzu satın aldık ve şimdi İstanbul'un tadını çıkartıyoruz.
Evet, Maybach görüyoruz şu an. <laughs> Şu an Beşiktaş Dolmabahçe'den çıktık. Bu trafik sıkıntı. Yani motor bile kullansan insanı birazcık sıkabiliyor. Şuraya bak. Ama biz aradan dereden gittik. Şu an arabamız olsaydı biz ta şu ilk baştaydık. O yüzden motorun nimeti. Arkamda boş, rahat kullanabilirim.
Baksana Allah aşkına.
Trafik evet çok fazla. Hadi bak. Allah kameranın e, açılarına üç yüz altmış derece oluşuna ben bayıldım. GoPro bu şekilde arkadaşlar. E, biz de güzel anılar biriktirelim bu kanalda. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Özellikle e, mutlaka yorum yapın. Siz motosiklet kullanıyor musunuz? Nasıl ekipmanlarınız var? E, yazın, bekliyorum kardeşlerim. Sizleri seviyoruz.